Merhaba arkadaşlar. Sayısal CHECK-UP 5. Sınıf Fen Deneme Sınavı soru çözümleriyle birlikteyiz. Ben Başak Alpay, Fen Bilimleri Öğretmeniyim.
Ben Selma Budakoğlu, Fen Bilimleri Öğretmeniyim.
Birinci soruyla başlayalım hocam.
Evet, demiş ki güneşin kütlesinin %70'i hidrojen, %28'i helyum, %1,5'u karbon, nitrojen, %0,5'i diğer gazlardan oluşmaktadır. Güneşin dıştan içe doğru katmanları 1, 2, 3 ve 4 ile numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre güneşin katmanları ile ilgili yapılan yorumlardan hangisi söylenemez?
Biraz soruyu alayım hocam şöyle.
Evet.
Katmanların isimlerini yazalım. Ama bir kodlama vardı hocam. Şöyle bir tırıç diye.
Evet.
En içten biz 4'ten başlayalım.
Çekirdek, onun etrafında ışık küre, renk küre ve taç küre.
Renk küre ve en dışta taç küre.
Taç küre.
Evet, taç.
Evet, A şıkkında demiş ki 1 numaralı katman taç küre olup güneşin en dış yüzeyindeki sıcaklığı 6000 Celsius'tur. Evet, en dıştaki katmana zaten taç küre dedik ve sıcaklığı da 6000 Celsius'tur. Doğru.
Evet.
<clears throat> B şıkkında demiş ki 2 numaralı katman renk küre olup taç küre ile birbirine çok yakındırlar demiş. Evet, taç kürenin hemen altında yer alıyor.
Yakın mı hocam? Evet, hemen altında, doğru.
Yakınlar. C şıkkında 3 numaralı katman ışık küre olup sıcaklığı 1 ve 2. katmana göre oldukça fazladır demiş. Evet, içeriye doğru gittikçe güneşin sıcaklığı artıyordu.
Evet. Evet.
Doğru. D'de 4 numaralı katman çekirdek olup güneşin katmanları içindeki en düşük sıcaklığa sahiptir demiş. Hayır, en yüksek sıcaklığa sahiptir demeliydi.
Evet.
O yüzden cevabımız Denizli.
Denizli olmalı. Geçelim.
İkinci soruda aşağıda güneşin yapısı ve özelliklerini anlatan bir metin verilmiştir. Verilen metinde numaralandırılan ifadelerden hangileri yanlış bilgi içermektedir demiş.
Evet.
Cümlelerin sonuna koymuş numaraları, ona dikkat ederek yapalım.
Evet, doğru. Cümlelerin sonunda numaralar var.
Evet, güneş milyarlarca yıl önce oluşmuştur.
Doğru.
Doğru. Şekli daireye benzer. Hayır, küreye benzer demeliydi.
2'yi alıyorum.
İkincisi yanlış.
Pardon, yanlışlıkla eledim. Evet, 1, 2 varmış ve Denizli eliyorum.
Evet. Dünyamızın ısı ve ışık kaynağıdır.
Doğru.
Doğru. Dünyamız gibi katı, sıvı ve gaz katmanlarından oluşur demiş. Hayır, sadece gazdan oluşur.
Hayır, sadece gazlar oluşuyor. O yüzden bu yanlış.
Dünyadan oldukça büyük olup dünyaya en yakın yıldızdır demiş.
Doğru.
Doğru. Güneş kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine dönme hareketi yapar.
Doğru.
Evet. Çıplak gözle güneşe bakmak göz sağlığımız için tehlikelidir. Doğru.
Doğru. O zaman
Yanlış olanlar cümleler 2 ve 4 numaralı cümleler.
2 ve 4 biraz karışık çizdim galiba ama olsun.
Cevabımız bu.
Evet. Üçüncü sorudayız.
Aşağıda bazı bitkiler verilmiştir. Verilen bitkilerden hangileri çiçeksiz bitkilere örnektir demiş.
Şimdi hocam çok karıştırıyor çocuklar. Bence zaten çiçeksiz bitkilerin 3-5 tane bir şey var.
Bilmemiz gereken, evet.
Onları evet ezberlemeleri gerekiyor bunları. Evet, burada evet.
En bilindiklerini vermiş burada da zaten. Eğrelti otu, kibrit otu, at kuyruğu. Bunlar en fazla karşımıza çıkanlar.
Bir de şey var hocam. Kara yosunu değil mi?
Evet. Su yosunu.
Ve su yosunu var. Bunları da unutmayın. 5 tane falan var çocuklar. Onun dışındakiler hep çiçekli bitki olarak verilir size. Cevap Adana.
Adana diye direkt
Evet. Üçüncü sorudayız. Pardon, dördüncü sorudayız.
4'teyiz.
Özür dilerim.
Dünyadan bakıldığında ayı hep farklı şekillerde görürüz. Ayın farklı şekillerde görülmesine ayın evreleri denir. Ayın evreleri her zaman aynı döngüde gerçekleşir. Aşağıda ayın evreleri döngüsünden bazıları verilmiştir. Bu evrelerin isimlerini sormuş bana. A şıkkında verilen evremizin adı hilal.
Evet, hilal.
B şıkkında ayın sağ tarafı aydınlık, sağ yarısı ilk dördün.
O zaman ilk dördün doğru.
Evet.
Pardon.
C'de verilen şişkin ay.
Şişkin ay. De.
D ise yeni ay.
Evet, yeni ay. Cevabımız hocam hilal ilk dördün şişkin ay, yeni ay, denizli.
Denizli.
Dört deniz çocuklar. Beşinci sorudayız.
Evet, 5. soruda Ali Kuşçu ayın ilk haritasını çıkaran ünlü Türk bilim insanıdır. Ayın iki ana evresi arasında bir hafta süre geçer. Bu bir hafta içinde ayın ara evresi de gerçekleşir demiş.
Evet, burada bir ara demiş ama çok önemli mi?
Bilgi vermiş.
Bakalım soruda ara evre mi, ana evre mi soruluyor?
Evet, yani 19 Mart'ta ayı şekildeki gibi gözlemleyen biri 26 Mart'ta hangi evredeki gibi gözlemler demiş.
Şimdi hocam 19 Mart'ta ana evremi görüyoruz, ara evremi.
Evet, burada son dördünü vermiş. Bu bir ana evre
Son dördün, pardon, ve ana evre çocuklar.
vermiş.
Ana evreden sonra kaç gün sonrayı soruyor?
Evet, 19 Mart'tan 26 Mart'a geçmiş. Yani arada 7 gün var. Bir hafta var.
Yani bir hafta, iki, yani bir ana evreden sonraki ana evreyi soruyor.
Ana evreyi soruyor. Son dördünden sonra gelen evrede hangisiydi? Yeni aydı. O yüzden cevabım Adana.
Yeni ay, yani bir ara evre değil. Evet, 5 Adana. 6. sorudayız. Evet çocuklar, 6. sorudayız.
İlk dördün evresinden bir hafta sonra gerçekleşir. Ay'a dünyadan bakıldığında yüzünün tamamı aydınlanmış bir şekilde görülür demiş. Görsellere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Bana görselde yukarıdaki cümlenin şeklini çizmiş. Ay bu konumdayken dolunay evresinde.
Ana evre değil mi hocam?
Evet, ana evre ve dolunay evresi.
Dolunay, tamam.
A şıkkında bu evreden sonra gelen ara evre hilal evresidir demiş.
Dolunay burada. Bütün her tarafı görünüyor. Güneş şöyle alırsak, güneş biraz yine büyük çizdik galiba biz buna. Bu dünya olursa. Bundan sonra gelen ara evremi şurayı mı soruyor?
Evet, aradaki evreyi soruyor.
Şurada hocam, buradaki herhalde ne olacak bizim için? Şurası karanlık, şişkin ay olacak sanki, değil mi?
Evet, ama bana ne demiş?
Şişkin ay.
Hilal evresidir demiş. O yüzden bu yanlış.
Evet.
B'de bu evreden sonra yeni ay evresi gelir demiş.
Bu evre bizim ana evremizde. Bu evreden sonra gelen ana evreyi soruyorsa eğer, şurada ana evremiz bizim. Sağ taraf karanlık, sol taraf aydınlık.
Evet, son dördün olması gerekiyor.
Son dördün.
Burada yeni ay demiş. Bu da yanlış.
Evet.
Bu evreden önce şişkin ay ara evresi gelir demiş.
Evet, dolunaydan önce ve sonra. Önce de sonra da ne olması gerekiyor?
Evet, şişkin ay olması gerekiyor.
Şişkin ay, evet, biraz karanlık.
Ama evet, burada da bana zaten şişkin ay ara evresi gelir demiş. Evet, doğru demiş. D şıkkında da bu evreden önce hilal ara evresi gelir demiş.
Diğerine, evet. Hayır.
Hayır, zaten şişkin ay olduğunu söyledik. Cevabımız Ceyhan.
Evet.
Yedinci sorudayız.
7'de yukarıdaki şekilde ayın dünya etrafında dolanma hareketi şematik olarak verilmiştir. Dünyadan baktığımızda her zaman ayın aynı yüzünü görmekteyiz. Yukarıda verilen durumu seçeneklerden hangisi doğru olarak açıklamaktadır demiş.
Bu artık kalıp cümle oldu değil mi hocam? Ayın aynı yüzünü ne zaman görüyorduk biz?
Aynen, evet. Ay kendi etrafında ve dünyanın etrafındaki hareketleri aynı sürede olduğu için ayın hep aynı yüzünü görüyorduk.
Yani ne zaman değil, evet.
Bu evet.
Her zaman, her zaman, <laughs> her zaman görüyoruz.
<laughs>
Evet, ayın her zaman aynı yüzünü görüyoruz. Çünkü ay hem kendi etrafında hem de dünyanın etrafında aynı sürede hareket eder.
Evet Ceyhan.
8. sorudayız.
Dünya, Güneş ve Ay'ı modellemek isteyen Nehir masanın üzerine aşağıda verilenleri sıralamıştır. Buna göre Nehir hangi seçenekteki gibi sıralama yaparsa Dünya, Güneş ve Ay'ın gerçekteki büyüklüklerini modellemiş olur demiş.
Şimdi baktığımızda hocam burada bence ilk önce güneşten gitsek biz işi çözeriz herhalde.
Evet. Evet.
Güneş ne olur burada? Neye benzer?
Güneşe en yakın benzetebileceğimiz basketbol topu var.
Basketbol.
Basketbol topunu güneş olarak alırsak zaten direkt cevap oluşmuş oluyor.
Diğerlerine bakalım uyuyor mu? Bence hani onu alırsak bence uygun cevap buluruz gibi. Dünya nohut olabilir mi? Bakalım basketbol topundan daha küçük. Evet.
Evet.
Ayda
Ayda mercimek, evet, hepsinden daha küçük.
o zaman cevap tamam.
Bursa.
Dokuzuncu sorudayız.
Canlılar aşağıda verilen şemadaki gibi 4 ana grupta incelenir. Canlılara örnekler karışık olarak verilmiştir. Örnek verilen canlıları gruplarına göre sıralanması hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor.
Evet.
Canlılar ilk birincisinden başlayalım. Mikroskobik canlılardan başlayalım.
Evet hocam.
Verilenlere baktığımızda B bakteri ve C amip mikroskobik canlılardır.
B, C.
B ve C olacak. 2 mantarlar demiş. Mantar olarak da baktığımda D'de şapkalı mantar, F'de de maya mantarını vermiş. Yani D ve F'yi yazacağım.
Evet.
Üçüncü de bitkiler demiş. Bitkilere baktığımda ne var? Çilek var, kereviz var. Yani A ve H gelecek. 4 de hayvanlar demiş. At ve solucan da hayvan grubuna girdiği için olacak.
E ve G oluyor herhalde değil mi cevap?
Direkt cevabım Denizli olarak söyleyebiliriz.
Denizli. Evet.
Mikroskobik canlılar uygun sıcaklıkta nem ve besinin olduğu ortamlarda hızlıca çoğalabilmektedir. Bazı mikroskobik canlılar besin üretebilirken bazıları üretemezler. Bazıları hastalıklara sebep olurken bazıları ölü canlıları ayrıştırarak toprağa karışmasına neden olurlar. Mikroskobik canlıların hem yararları hem zararları olduğu bilindiğine göre hangisi mikroskobik canlıların olumlu yönlerinden biridir demiş.
Olumlu arıyoruz.
Evet, A şıkkında üzeri açık bırakılan ekmek dilimlerinin küflenmesi. Evet, olumsuz.
Olumsuz.
Sürekli şekerleme yiyen çocuğun dişlerinin çürümesi olumsuz.
Olumsuz.
Bağırsaklarda B ve K vitamininin üretilmesi, evet, iyi bir şey yani.
İyi bir şey. Vitamin üretiyor.
Sıtma, verem, kolera gibi hastalıkların oluşması tabii ki de olumsuz. Bana olumlu olanı sorduğu için cevabım Ceyhan.
Evet.
11'de demiş ki mantarlar şapkalı, maya, küf ve parazit mantarları olarak 4 gruba ayrılırlar. Mantarlar kendi besinini üretmeyen basit yapılı canlılardır. Mantarlar nemli, ılık, besin bakımından zengin, az ışık alan ortamlarda yaşarlar. Bilgi kutucukları ile görsellerin doğru eşleştirilmiş hali hangisidir demiş. Şimdi birinci bilgide demiş ki bitki değildirler, kök, gövde, yaprak gibi yapıları yoktur. Yenilebildiği gibi zehirli türleri de vardır.
Yenilebilen mantar.
Evet, hangisiydi? Şapkalı mantarlardı.
Deniz D.
Yani bir Denizli ile eşleşecek.
D pardon D yani D, D.
D ile eşleşecek. Evet. İkinci bilgide antibiyotik yapımında kullanılır. Doğadaki atıkları çürütürler demiş.
Çürütürler.
Evet, antibiyotik yapımında küf mantarını kullanıyorduk.
Evet 2.
2 ile C eşleşiyor.
Ceyhan.
3'te demiş ki hastalık yaparlar, organlara zarar verirler, canlı üzerinde yaşarlar demiş. Hastalık yapan mantarlarımız parazit mantarlarıydı. 3A ile eşleşiyor. 4 hamurun mayalanmasında kullanılır, mikroskop ile görülür. Bu da maya mantarları.
Ne mantarı?
4 de B ile eşleşiyor.
1 D.
Evet.
1 D. Şimdi hocam bakalım nereden?
Bakalım.
Evet.
D1 olanlar C ve D şıkkı var. 2 C olacak. Evet, B4 A3, yani cevabımız Ceyhan.
Evet. Cevap Ceyhan. 12. sorudayız.
Hamurun nasıl mayalanarak kabardığını merak eden Mehmet aşağıda verilen düzenekleri hazırlıyor. Buna göre Mehmet'in hazırladığı düzeneklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söyleyemez demiş.
Söyledim.
Birinci düzeneğe bakalım. Birinci düzenekte un ve su karışımı hazırlamış. 2 saat beklemiş. Hamurda herhangi bir değişiklik olmamış.
Evet.
İkinci düzenekte ise un, su, mayayı karıştırmış. 2 saat bekledikten sonra hamurun 2 katına çıktığını gözlemlemiş.
Burada etken o zaman.
Evet, maya mantarları ile hamur 2 katına çıkmış.
Pardon. Evet, maya. Evet.
Hangisini söyleyemez demişti. A şıkkında birinci düzenekte maya mantarlarının olmayışı hamurun kabarmasını sağlayamadı.
Doğru. Değil mi?
Evet, maya mantarlarının olması şart.
Fark maya mantarı zaten.
Evet. B'de ikinci düzenekte hamurun hacminin artması mayalanma olayı ile sağlanmıştır demiş.
Evet, doğru.
Evet, mayalanma gerçekleşmiş.
Maya mantarı sayesinde olmuş.
C'de birinci düzenekte mayalanma olayı için en az 4 saat beklenmeliydi demiş.
Yani diyor ki 4 saat beklersen bu mayalanma gerçekleşirdi diyor hocam. Ne diyorsun?
Evet, hayır, mayanın olması şart demiştik. Maya olmazsa ben kaç saat beklersem bekleyeyim mayalanma gerçekleşmez.
Evet, gerçekleşmez.
Bu söylenemez.
D'ye de bakalım bizce.
Evet, D'de de ikinci düzenekte mayalanma olayı gerekli şartların uygun olmasıyla gerçekleşmiştir. Evet, mayalanma olayını zaten bize göstermiş.
Evet, doğru. Mayalanma olayında mikroorganizma lazım, besin lazım, nem yani su ve uygun sıcaklık. Burada sıcaklık gerçi bir şey söylememiş bize.
Evet. 13. soruda mantarlarla ilgili pano çalışmasını hazırlayan Emre'nin panosu aşağıdaki gibidir. Buna göre ifadelerinden hangisi yanlıştır demiş. Önce tabloya bakarsak yararlarına demiş ki bir yüksek protein içeren zehirsiz türleri besin olarak kullanılır. Evet, bu mantarların yararıdır. Doğru yani.
Doğru, yararlı.
2. Antibiyotik yapımında kullanılırlar.
Bu da yarar
Evet, yarardır, doğru. Bazı şapkalı mantarlar zehirlidir demiş.
hastalıklar için. Zehirli olmak burada zararlı bir şey.
Yararlı bir şey değildir, zararlıdır. Bunu zararlı kısmı almalıydı.
Evet, 3 Almamız gerekiyor.
Şimdi zararlarına bakalım. 4. Canlı kalıntılarını çürütürler.
Çürüme o iyi bir şeydir hocam.
Evet.
Toprağı zenginleştirir değil mi? Ölü canlı kalıntılarını azaltır. O zaman bu zararlı bir şey değil.
Evet. Değil. Yararlı kısmı almalıydı bunu.
Evet, bu burada olmaması gerekiyor. Yanlış yerde.
Yanlış. 5. Vücutta kaşıntı ve yaraya neden olurlar. Evet, bu bir zarardır.
Zarar.
Tırnaklarda şekil bozukluğuna neden olurlar. Evet, bu da bir zarardır. O zaman bakalım. Birincide demiş ki Emre panosundaki 3. ile 4. ifadelerin yerlerini değiştirmelidir demiş.
Doğru bir bilgi.
Evet, doğru bir bilgi.
Yanlış değil.
Evet. İkincide Emre panosundaki 2. ile 6. ifadeleri yer değiştirmelidir demiş. Hayır, bunlar zaten doğru yerleşmiş durumda.
Hayır.
3. Emre her iki bölümde birer ifadeyi yanlış yazmıştır demiş. Evet, yararlarında bir ifadeyi yanlış yazmış, zararlarında da bir ifadeyi yanlış yazmış.
Evet, doğru.
Bana yanlış olanı sorduğu için cevabım Bursa yalnız 2.
Bursa.
Evet, 14. soruda yukarıda verilen mantar türleri ile ilgili aşağıda bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre görselleri verilen mantar türleri ile ilgili hangi bilgiler yanlıştır demiş.
Evet.
Bana görselde şapkalı mantar, küf mantarı ve maya mantarını vermiş.
Şapkalı mantar.
Evet, A bilgisinde demiş ki birinci görseldeki mantar bir bitkidir demiş.
Mantar bitkiler sınıfında yer almaz.
Hayır, mantarlar mantardır, bitki değildir. Bu bir yanlış bilgi.
Evet, ayrı bir sınıf.
B'de ikinci görselde verilen mantar türü ile antibiyotik üretilir demiş.
Küf mantarıyla
Evet, biz küf mantarları ile antibiyotik üretiyoruz. Bu doğru. C'de üçüncü görseldeki mantar ile yoğurt, peynir, turşu gibi besinler üretilir demiş.
maya mantarı hocam mayalanmayı sağlıyor.
Evet, maya mantarlarıyla evet bunları üretiyoruz. D'de 1, 2 ve 3. görseldeki mantarlar mikroskop ile görülebilirler demiş. Hayır, ben şapkalı mantarları çıplak gözle de görebiliyorum.
Gözle, çıplak gözle görebiliyoruz. Evet.
Evet, E'de ikinci görseldeki mantar türü el ve ayak tırnaklarında hastalığa neden olurlar demiş. Hayır, bu hastalığa sebep olanlar parazit mantarlarıdır.
Parazit mantarlardır.
Hangileri yanlıştır diye sormuştu. A, D ve E bilgileri yanlıştır.
A, E.
Yani cevabım Bursa.
Evet, son soruya geldik hocam.
Evet, mikroskobik canlılar besinin olduğu ortamlarda uygun sıcaklık ve nemde hızlıca çoğalırlar. K, L, M ve N ortamlarından hangisinde bakterilerin üreme hızı en fazladır demiş.
Uygun sıcaklık nem.
Evet. K'ya bakalım.
Uygun sıcaklık dediğimiz çok sıcak değil. Çok soğuk.
Evet, ılık olacak.
Evet.
Evet.
Ilık.
K'da demiş ki sıcak sütün soğuması için yarım saat bekletilmesi demiş.
Sıcak su soğuması yarım saat bekletilmesi.
Tamam, bunu bir bekletelim burada.
Evet. Dursun.
L'de demiş ki oda sıcaklığında kıymanın 10 saat bekletilmesi.
Proteinler oda sıcaklığında, yani buzdolabında saklıyoruz zaten değil mi?
Uzun süre bekletilmemesi gerekiyor.
O zaman L'yi almalıyız biz.
Evet. Kesinlikle almalıyız. M'de de tencerede çorbanın kaynatılması demiş.
Kaynar ortamda yaşayamaz.
Kaynar ortamda mikroskobik canlılar yaşayamazlar.
Bu olmaz. M'yi almıyoruz kesin.
Evet. N'de de kaynatılmış ılık süte peynir mayası eklenmesi demiş.
Burada maya var. Ilık ortam. Nem var.
Ilık ortam var. Evet, bu şartımı sağlamış oluyor.
K, N, pardon özür dilerim. L ve N kesin değil mi? K ile ilgili neden olmaz?
Evet.
K çünkü içinde mayalanmayı sağlayacak bir mikroorganizma yok.
Evet, doğru.
Evet, biz şimdi bakalım o zaman
Aynen doğru, evet. Cevabım hangisi olmuş oluyor? Adana.
Adana. Evet gençler, bizim sorularımız bitti. Bir sonraki deneme sınavının videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.